You're Turkish. I see. Okay, you've got a Turkish flag.
Tek umutları Ankara. Çin zulmünden Tayland'a kaçan Uygur Türkleri ya Türkiye tarafından kabul edilecek ya da Çin'e geri verilecek. Yani kurşuna dizilecek.
Orada çocuklarımız var. Bak. Bunlar çok hasta burada. Çok hasta.
İngiliz televizyonu Channel dört, öz yurtlarında insanca yaşamaları çok görülen Uygur Türklerinin trajedisini haberleştirdi. Toprakları elinden alınan, dini baskılara maruz kalan Uygurlar kurtuluş için çareyi Türkiye'de arıyor.
Yok, aşağıya baramiz. Bizim tuqqanlarımız var bu yerda. Türkiye'de tuqqanlarımız var, şu yerda yaşaymiz biz.
üç yüz Türk'ün umuda yolculuğu Çin işgali altındaki Doğu Türkistan'dan kaçışla başladı. Grup insan kaçakçılarının yardımıyla Tayland'a geçti. Sığınmacıların çoğu kadın ve çocuktu. Ölümden kaçmaya çalışan Uygur Türkleri Malezya'ya ulaşmaya çalışıyordu. Oradan bir yolunu bulup Türkiye'ye geleceklerdi. Tayland polisi onları dokuz ay önce ormanda aç susuz halde buldu.
You're Turkish. I see. Okay, you've got a Turkish flag.
Eğer Çin vatandaşı oldukları anlaşılırsa Tayland onları Çin'e geri gönderecek. Bu da ölüm demek.
Çocuklarımız var.
Tek istedikleri Türkiye'de yaşamak. Çünkü artık Doğu Türkistan'da şansları kalmadı.